Efendim, İstanbul'da bir utanmaz camiden içki fotoğrafı paylaştı.
Adamın birisi diyorsa sözün gelişi, kalkıyor cebinde içkiyle camiye giriyor.
Bunlar çürük, bunlar sürtük. Bunlar için ulu mabet nedir, ne değildir?
Sosyal medyada camide alkol kullanıldığını gösteren fotoğraf paylaşan şahıs yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya o görüntüleri sosyal medya hesabından
Tonight, Gotham's relying on one man to save us all.
Camide içki sofrası kurmuş, fotoğraf paylaşmış. Lakabı Ebu Cehil'in torunu olan bir kafir. Rahatlığa bak! Seviyeye bak! Bir tanesi diyor ki nasıl yaptın diyor buna. Cevap: Atatürk Ekber dedim. Cesaretimi topladım, içeri girdim.